Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devamı, dizinin devamı. Şimdi dizi part kaç olduğunu unuttum artık. Partları açık saymıyorum arkadaşlar. Dizinin devamı. Dizinin devamı yeterli. Hemen başlayalım. Bu arada bugün çok aktif olacağım. Yani iki video gelecek. <laughs> Çok aktif olacağım dedim. İki video gelecek. Hadi başlayalım. Gel kızım. Hadi. Gel yatalım artık. Akşam olmuş. Gel bakalım. Bu arada kızın daha eşyaları yok çok fazla. Haberiniz olsun dedim ya. Öyle. Şöyle geçeyim. Hadi bakalım güzel kızım. İyi geceler. Görüşürüz güzel kızım. Ay. Artık ben de üstümü değiştireyim. Bir yatayım. Buna şu dolabı da bir gün düzenleyeyim ya. Ay. Niye bu kadar bağırdım ya? Kızım yani. Neyse. Yarın ne giysem bunu giyeceğim okula giderken. Şunu götüreyim. Şuraya. Şunu da alayım. Şuraya koyayım. Yıkarım ben bunu. Of, ne oluyor? Ay. Of, doğru, bugün okul vardı. Gideyim üstümü giyineyim. Ay. Kıyafetim buradaydı doğru ya. Şunu şuraya. Hadi koyayım da. Üstümü değiştireyim. Tamam, ve şunu da koyayım. Şunu şuraya koyayım. Şunu asayım buraya. Başka bizim bir şey yok herhalde. Üf, kızım ya, oyuncağını burada mı unuttum? Ha, bir de gözlüğümü alayım. Ya Rabbi verilmem vekil. Tamamdır. Nasıl annem bakar Maria'ya. Şöyle ben şuraya geçeyim. Ay, bu da kapanmıyor. Anne, kızım. Anne vallahi ya sen her yere biliyorsun ha. Ben niye söylemedin güne gideceğini? Ya kızım aceleyle çıktım, ben de unutmuşum gün olduğunu. Anladım. Ha sen hızlıca ye de okula geç kalma. Tamam anne, görüşürüz, öpeyim. Öptüm hadi bay. Nasıl öptüm hadi bay anne. Bay bay kızım. Sen Maria'ya bakarsın. Tamam. Şu balışı ben de şuraya koyayım. Ben çıkayım.
Geçeyim artık. İşte daha sonra ben dedim Allah Allah dedim, ne oluyor sen falan dedim. İşte bugün gelecek belgeler. Kanka sonunda ya. Aynen kanka sonunda artık ha. Aynen kanka ya. Ben de artık çok sıkıldım. Aynen. Hadi gene zil çaldı, çıkalım. Tamam. Geçelim hadi. Bir dakika ben şunu biraz sakız çiğneyeceğim. Yani zil çaldı zaten, oturacak artık. Aynen kanka aynen. Ben de geçeyim. Kızım sınıftayım bu arada farkındaysan. Yani bir de şişiriyorsun bu onu kızım. Hocam boş verin. Kızım. Beni sinirlendirme. Tamam mı? Tamam hocam yuttum. Adam ol. Hocam ben kızım. Ama kadın ol. Hocam daha kadın olmadım. Kızım sus. Tamam hocam. Gelin biz oturup şuraya alalım. Aynen. Evet çocuklar nerede kalmıştık? Biyoloji. Tamam. Şimdiki. Evet. Burası bizim karasal iklimimiz. Burası susal iklimimiz. Bu arada atıyorum kafadan arkadaşlar. <laughs> Karasal pardon arkadaşlar. Karasal iklimdeki ve susal iklimdeki farklar. Zil çalar arkadaşlar. Çok fazla giriyorum. Gel. Ecem gelsene be. Bana mı seslendi o? Kanka sen seslen. Kimi seslenecek? Eyvah! Geliyorum. Ben geliyorum ki kızlar. Gel. Nereye ya? Göreyim. Bu da arkadaşlar benim hatırladığım kadarıyla en son yani Ecem'in dili alçıda değil miydi? Evet alçıdaydı. Biz niye alçıda demiş gibi düşünelim. Tamam mı? Alçısı geçmiş gibi. Ne oldu? İlerle. Tamam. Yürü tamam, ne oluyor ya? Görürsün.
Ne bu kimse söylemeyeceğimizi antlaşmıştık ama neyse sonra söylerim. Ne oldu? Ne diyorsun? Burası bir dakika çık bakayım buradan. Tamam. Ya neresi? Ne oluyor ya? Şunları da şuraya koyuyorum. Bak. Götür götür. Ha. Bak. Bunu kimseye göstermeyeceksin, tamam mı? Ya neyden bahsediyorsun? Bak şimdi var ya çıldıracağım ha. Göstereceğim. Hı. Ne oluyor ya? Can? Ne oluyor ya? Burası neyse. Bak. Burası çok güzel. Çok güzel. Biliyordum. Güzel bir cana. Çok güzel ya. Araya bak. Nasıl çıkalım hadi ya. Tamam çıkalım hadi. Ama burayı kimse söylemeyeceksin. Kızlar söyleyeceğim. Hayır. Of tamam. Ama sadece kızlara, başka kimse bilmeyecek burayı. Tamam. Hadi gel. Dersimizde konferans mı? Şimdi şuraya koyalım. Evet, konferans zaten dersimiz. İyi tamam o zaman gel. Çocuklar dersimiz konferanstı bitti. Biliyoruz oğlum hadi. Çık şimdi sen de. Ay. Tablet kalemim şarjım bitti. Hadi yürüyün. Tamam. Hadi çıkalım. Tamam. Tamam hadi. Bunlar çıkarlar arkadaşlar. Tamam gel geçelim artık. Tamam. Oha kızım uçuyorsun ya. Hayır çok yavaşsın. Ben yavaş değilim, sen hızlısın. Kesin kesin. Hadi geçelim artık. Bak bizimkiler toplanmış bile. Tamam. Gel sen kanka. Ne yaptınız ne yaptınız? Bir şey yapmadık ya, bir şey gösterdi. Nasıl göstereyim ben size. Tamam. Geldim. Evet çocuklar. Sizlere bugün yeni birisiyle tanıştıracağım. Oğlum gel. Of, erkek mi diyor? Ha, erkek. Kanka ne yapayım bana? Geliyorum hocam. Bu arada çok kötü yaptım böyle salladım yani. Hızlı yapacağım diye. Haberiniz olsun. Yani. Belki değiştiririm. Geldim hocam. Evet. Kendini tanıt yavrum. Benim ismim dur bir dakika düşünmem lazım. <laughs> Buldum. İsmim Kaan. Sizin gibi 17 yaşındayım. Bu kadar. Geçeyim hocam isterseniz ben. Geç yavrum geç. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ah, çok sinirlendim. Kanka ne oluyor? Bir şey yok. Kanka sen aşık mı oldun? Ya.
Kanka ne alakası var ya? Almışsın. Kanka. Tamam. Sustum. Adamım kanka. <laughs> Kulağıma bir şeyler soksalar. Bunlar olmuş olmuş. Kanka duyuyorum. Tam bir şey demedim. <laughs> Bak kanka. Tamam kanka, bir şey demedim. Şimdi yoklama alacağım çocuklar. Evet şöyle. Merhaba. Merhaba. Benim adım Can. Kaan. Merhaba, benim adım da Jason. Merhaba. Kızlar, sizin isminiz? İlk kişiler şu ikisi arkadaşlar. Şu eski kişiler. İsmim Kaan. Duydum. Benim ismim de... Oh, ismini unuttum. Sera. Sevindim. Senin ismin? Eski kişiler. Benim ismim... Ay tövbe. Senin ismin neydi peki? Ay bir an Ecem'in ismini unuttum arkadaşlar ya. Çok saçma. Benim ismim ise... Benim ismim Ecem. Belki de Kaan. Mutlu oldum ben de. <sighs> Senin ismin? Benim ismim mi? Kanka çok belli diyorsun. Evet. Benim ismim... Adını unutuyorum sürekli karakterleri. Size bir tane karakter var. Hepsinin adını unutuyorum ya. Adın neydi kızım senin? <laughs> Dur bir dakika, hatırlamam lazım şu anda. Adın neydi? Şu an hatırlamam lazım. Dur bir dakika. Ay adını unuttum. Dur bir dakika. Şu an aşırı sinirlendim. Adın Gamze atıyorum. Benim adım Gamze. Memnun oldum. Benim adım da Kaan. Türkler tanıştığınıza göre artık listeye alayım. Jason burada. Can burada. Kaan burada. Gamze burada. Ecem burada. Sera burada. Tamam o zaman basketbola birkaç kişi gelsin lütfen. Ben hocam. Oğlum sen basketbol oynayamazsın bu arada. Ben de geliyorum bu arada hocam. Ben de işte onlar gelir. Sen basketbol oynayamazsın. Oynarım bak. Ben hocam açıp geleyim basketbol önümüne. Ay.
Geldim hocam. Geldim hocam. Başlayalım, ben topu alayım hatta. Durum bir dakika. Sen şimdi görürüz. Buradan bir tane top alayım. Ay gideyim. Kızlar gözüm tutan var mı? Var. Bundan buraya nasıl geçti ya arkadaşlar? Buradaydım. Takımlar. Kızım sen Kaan'la. Hocam ben alalım mı? Üf, Kaan. Ay Kaan nereden çıktı ya? Can. Üf, tamam. Merhaba. Merhaba. Kızım oğlum siz ikiniz. Tamam hocam görüyoruz lan. İlk sizden başlasın. Al. Ben yenildim. Öyle san. Ya sabır. Baş. Oha oğlum ne yapıyorsun ya? Gel gel. Geliyorum sen. At. Hoppala. Ay. Hop. Dın. Gol. Yes be. Gol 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 gol. Gol. Tebrikler. Sağ ol. Devam. Ayşe bir oynarlar. Kazanan Jason Ecan. Of ben gidiyorum 2 dakika. Ne oldu? Üf, boş ver. İşte. Alo kız. Ya Can ne var ya? Ne oldu? Ya dur yüzümü kim? Ne oldu?